Merhaba sevgili öğrencilerimiz. Nasılsınız, iyi misiniz? Evet, ben de iyiyim, ben de iyiyim. Hayat Bilgisi dersiyle karşınızdayım yine. Hayat Bilgisi dersindeki konumuz doğa ve çevremizin temizliği bugün. İlk başlangıcımı okulistikle yapmayı düşünüyorum. Okulistikle yapacağız. Siz daha önce de okulistiğe girip bir tekrar yapabilirsiniz. Daha öncesinden veya sonrasında tekrar yapabilirsiniz. Ee, şimdi şu anda önünüzde kitaplarınız olmasın. Kitapla çalışmıyoruz. Okulistikten sadece dinleyin çocuklar.
Yaz mevsimi geldi ve havalar çok ısındı. Her yer rengarenk çiçeklerle süslendi. Öğretmenimiz doğayı incelememiz için piknik düzenleyeceğini söyledi. Annem Deniz de bana piknik sepeti hazırladı. Okulumuza yakın bir piknik alanına gittik.
Çocuklar, piknik alanında gezelim. Gördüğümüz çiçekleri, ağaçları ve böcekleri inceleyelim.
Hep birlikte gezmeye başladık. Çiçekler güzel kokular yayıyor, kuşlar neşe içinde şarkı söylüyordu.
Ormanlar ve bitkiler olmasaydı rahat nefes alamazdık. Çevremize baktığımızda çok temiz olduğunu görüyoruz. Doğayı temiz tutmalı, kesinlikle yerlere çöp atmamalıyız. Çöplerimizi poşetlere koyarak çöp kutularına atmalıyız. Çöplerimizi toplamazsak doğamız kirlenir, kalan cam kırıkları yangına neden olabilir ve ormanlarımız yok olur. Denizlerin, göllerin ve nehirlerin içinde de birçok canlı yaşar. Bu suları kirletirsek içinde yaşayan canlıların yok olmasına sebep oluruz. Deniz, nehir ve gölleri temiz tutmalıyız.
Hangi alanda piknik yapmak isterdiniz? Seçin.
Evet, tabii ki temiz bir alanda piknik yapmayı isterdiniz. Daha önce çocuklar e, bu konuya Ufuk öğretmeninizle giriş yapmıştınız. Fakat şimdi tekrarında biz e, fayda gördük. E, temiz alanda piknik yapmayı tabii ki isteriz. Evet.
Herkes temiz bir alanda oturmak ve piknik yapmak ister. Bitkiler ve hayvanlar da doğada temiz alanlarda yaşamak isterler. Kendimizin, doğanın ve doğada yaşayan diğer canlıların geleceği için el ele vermeli, temiz bir çevre oluşturmalıyız.
İncelememiz bitmiş ve acıkmıştık. Hep birlikte yemeklerimizi yedik. Artık eve gitme zamanı gelmişti.
Piknik alanını terk etmeden önce ne yapmalıyız?
Evet, ne yapmalıyız çocuklar? Tabii ki biliyorsunuz. Piknik alanını terk etmeden önce çöplerimizi toplamamız gerekiyor.
Çöplerimizi çöp poşetine koymalıyız. Aferin Deniz. Piknik alanını terk etmeden önce çöplerimizi toplarız. Çöplerimizi poşetlere koyar, çöp kutularına atarız. Doğayı temiz tuttuğumuz gibi yaşadığımız sokağı, mahalleyi, evlerimizi ve okulumuzu da temiz tutmalıyız. Çöplerimizi kaldırıma, yol kenarlarına değil çöp kutularına atmalıyız. Böylece çevremizi temiz tutmuş oluruz. Temiz olmayan yerlerde mikroplar çoğalır ve hasta oluruz. Çöplerini yere atan insanları nazikçe uyarmalıyız. Çevremizi ve doğamızı koruyup temiz tutmak hepimizin görevidir.
Hepimiz çöplerimizi toplayarak piknik yaptığımız alanı tertemiz bıraktık. Mutlu bir şekilde evlerimize döndük.
Aferin diyelim onlara, değil mi çocuklar?
Resimde gördüğünüz doğru davranışları tıklayın.
Hadi bakalım doğru davranışları tıklayalım. Evet, birincisi çöplerini toplamış, çöp kovasına atıyor bu adam. Bir. Yine bu kızımız da ne yapıyor çocuklar? Oo, çöpleri almış götürmüş, ben de bunu çöp kovası zannettim. Çöpleri almış götürmüş, oradaki bir oturulacak e, yere koymuş. Evet, bakalım bu kızımız ne yapıyor? Şişeyi çöp torbasına topluyor değil mi? Evet, burada da yine çöpü çöp torbasıyla topluyorlar. Gayet güzel.
Doğru ifadeler için yeşil, yanlış ifadeler için kırmızı butonu ortaya kaydırın.
Evet. Sularda yaşayan canlıları korumak için deniz, göl ve nehirleri kirli tutmamalıyız. Tabii ki temiz tutmalıyız değil mi çocuklar? Doğru. Çevremizi temiz tutarsak mikroplar bizi hasta edemez. Tabii ki doğru. Şimdi yaptığımız gibi. Çöp kutusu bulamadığımızda çöpümüzü yere atmalıyız. Doğru mu? Yanlış öğretmenim, yanlış dediğinizi duyuyorum. Evet. Piknik alanından ayrılırken çöplerimizi toplamalıyız. Doğru. Cam kırıkları ve e, ağaçlar ve bitkiler için çok faydalıdır cam kırıkları. Nasıl olur? O cam kırıkları güneşte kızdığı zaman o kuru yaprakları, ağaçların kuru dallarını e, çokça ısıtıp yangına bile neden olabilirler. Biz buna doğru diyemeyiz çocuklar, bu yanlış. Evet. Peki. Peki çocuklar.
Doğamızı ve çevremizi temiz tutmak tabii ki çok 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 önemli. Şimdi e, Milli Eğitim Hayat Bilgisi kitabını herkes önüne açsın. Şimdi bu kitaptan çalışacağız. Evet, hepinizin M E B kitapları var çocuklar. Ee, M E B kitaplarından sayfa, şuradan bakalım, yüz yetmiş dokuzu açalım. M E B kitabımız sayfa yüz yetmiş dokuz. Evet. Evet, şimdi bu kitabımızda çocuklar aşağıda görseller var. O görselleri hep birlikte izleyelim, inceleyelim. Sayfa yüz yetmiş dokuz. Kitaplarınız önünüzde. Evet. Piknik yapan çocuklar, çocuklar, piknik yapan aileler, piknik yaptıkları yeri bakın nasıl bırakmışlar. Görsellerdeki yerlerin bu hale nasıl geldiğini evinizde ailenizle de tartışabilirsiniz. Okulda olsaydık okulda birlikte tartışırdık. Bakın çocuklar. Burada çöpleri ne kadar güzel değil mi? Çöpleri poşet torbaların içine koymuşlar, bağlamışlar. Dolan, e, konteynerların yanına da, e, bırakmışlar. Birazdan çöpçüler gelip, çöp çalışanları, çöp toplayanlar gelip alacaklar. Fakat hemen onun altında bir resim var ki, bakın çocuklar. Ne çöp poşetlerine toplamışlar çöplerini piknik yaptıktan sonra, ne de çöp konteynerinin içine atmışlar. Hepsini yerlere atmışlar. Çevreye çok büyük zarar verir çocuklar bu durumdaki, e, pislikler. Bakın yollara atılmış. Ve ne yapacak? Çöp toplayanlar, çöp kamyonları o çöpleri toplayacaklar. Sağlıklı bir şekilde toplamaları gerekiyor ve sağlıklı bir şekilde de atıklara götürmeleri gerekiyor değil mi çocuklar? Doğaya kontrolsüzce çöplerimiz salınmamalı. Çünkü doğaya kontrolsüzce salınan her çöp bizim sağlığımıza zarar verir. Doğaya zarar verir.
Bizim ve doğadaki tüm canlılara zarar verir. O da yine gelir bizi bulur. Sonra yüz sekseninci sayfamızı açalım bakalım çocuklar. Çocuklar, tüm canlıların sağlıklı yaşamaları için öncelikle temiz bir çevrede yaşamaları gerek. Çünkü dünyada sadece biz yaşamıyoruz. Sadece hayvanlar da yaşamıyor. Dünyada gözümüzle göremediğimiz çok küçük canlılar, e, bakteriler yani mikroorganizmalar, e, virüsler de e, yaşayabiliyor. Ve onlar gerçekten kirli ortamları severler. Bizim ise bizim ve e, insanların ve hayvanların da sağlıklı yaşamaları için gerçekten temiz bir ortama ihtiyacımız var. Bu nedenle çevremizi temiz tutarsak, kendimizden çıkan çöpleri e, yerine doğru ulaştırmazsak, etrafımıza atarsak biz de o çöplerle beraber zehirlenmiş oluruz ve hasta olmuş oluruz. O bakteriler, gözümüzle göremediğimiz o küçücük virüsler bizi hasta eder. Aynı şu yaşadığımız günlerdeki gibi çocuklar. Bu yüzden çevremizi e, koruyacağız, çevremizi temiz tutacağız ve çevreyi kirletenleri mutlaka mutlaka uyaracağız. Kimler çöplerini konteynere atmıyorsa, poşet torbalara koyup e, konteynerlara bırakmıyorsa onları uyaracağız. Sokağa çöpünü atanları mutlaka uyaracağız. Arkadaşım ya da amca ya da teyze, çok yanlış yapıyorsunuz. Bizim geleceğimizi karartıyorsunuz diyebilirsiniz siz çocuklar. Evet. Aynı zamanda da çocuklar ee, çok tasarruflu olacağız. Hem sağlıklı yaşamak için hem de geleceğimizi kurtarmak, geleceğimizi düşünmek için tasarruflu olacağız. Nelerde tasarruflu olacağız? Bu dünyanın kaynaklarından tasarruflu olacağız. Örneğin suyundan, sudan tasarruf edeceğiz. Ee, temizlik malzemelerinden, sabundan tasarruf edeceğiz. Ee, elektrikten tasarruf edeceğiz, yakıttan tasarruf edeceğiz, değil mi çocuklar? Bunları ne kadar e, tasarruflu kullanırsak hem dünyamız o kadar az kirlenmiş olur, hem de hem de yaşamımızın devamı için suyumuz ve elektriğimiz tükenmemiş olacak. Su tükenirse zincirleme olarak beraberinde elektriğimiz de tükenecektir çocuklar. Çevre kirlenirse Her şey e, kirlenecek ve e, yaşayamaz olacağız. Yaşam bizler için, canlılar için çok zor hale gelecek. Her şeyin başı temizlik ve tutumdan, tasarruftan geliyor çocuklar. Evet. Çevre kirliliğinin de önlenmesi için yine, yine söylüyorum, israfın önlenmesi ve kaynaklarımızın gerçekten tasarruflu ve tutumlu kullanılmasından geçiyor çocuklar. Ve okullarda sıfır atık projesi başlatılmıştır Milli Eğitim'de. Sıfır atık, hatta sıfır atık e, ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Geri dönüşülebilecek, geri dönüşebilecek atıkları e, atık kutularına atıyoruz. Çöp olanları çöp kutusuna atıyoruz. Organik olanları ayrıca organik kutusuna alıyor, atıyoruz ve biz ayrıştırıyoruz. E, her şey çöp değildir çocuklar. Bazı şeyler atık olur. O atıklar da geri dönüştürülerek onlardan tekrar plastikler, hatta atık kağıtlardan yine e, kullanılabilecek kağıtlar e, elde edilir. E, yine atık plastiklerden tekrar plastik eşyalar e, elde edilebilir. E, bu şekilde atıklarımızı eğer bu şekilde değerlendirirsek dünyamız daha temiz, daha yaşanılır hale gelecektir. Evet çocuklar. Bundan sonraki dersimizde geri dönüşüm dersini konusunu ele alacağız. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.